Merhabalar herkese. 2023 Avrupa Şampiyonası heyecanı başladı. Ben de bu turnuvadan bir oyunla sizlerle birlikteyim. Bugün beyaz taşlarda büyük ustamız Vahap Şanal var. Siyah taşlarda ise uluslararası usta Fabian Baenziger var. Bakalım bu karşılaşmada neler yaşanmış demeden önce turnuva ile alakalı biraz bilgi vermek isterim. Avrupa'dan yaklaşık 500 sporcu katılıyor turnuvaya. Aynı zamanda ülkemizden de 33 sporcunun yarıştığını söylemeliyim. Sırbistan'da masa başı olarak oynanan turnuva klasik tempoda oyuncuların birer buçuk saatlik süreleriyle mücadeleler başlıyor ve totalde de 100.000 euroluk bir para ödülü havuzu var diyelim. Tabii ki turnuvayı canlı takip etmek isteyenler için hem açıklama kısmına hem de ilk yoruma takip linki bırakacağım. Şimdi bugünün oyununa geçelim ve Vahap'ın E4'ü ile oyuna başlayalım. E5, at F3, at C6, fil C4 İtalyan açılışı tercihi geliyor. At F6'dan sonra D3, fil C5'ten sonra da beyazlar hızlıca kısa rokunu atmış. D6, C3, A5 ve fil B3 çekildikten sonra da H6. Aslında İtalyan açılışı çocuklarımıza da ilk öğrettiğimiz açılışlardan. Neden? Çünkü atı ve fili hızlıca oyuna katmayı, yani tempoyu en kolay öğrenebildiğimiz açılışlardan bir tanesi. Tabii ki ustalar arasında oynanınca teori çok daha ileri gidiyor. Bazen 15, bazen 20, bazen 30 hamleye kadar çıkabiliyor. Taktik konumlar çıkabiliyor. Özellikle beyaz taşların beyaz fili, siyah taşların da siyah filinin F2 ve F7 karelerine baktı. F7 ve F2 karelerine baktığı diyeyim. Durumlarda bazı taktik temalar, hücum fırsatları çıkabiliyor tabii ki. H6 hamlesinden sonra Vahap kale E1 ile devam etmiş. Kısa roktan sonra da beyazların H3 ile birlikte G4 karesinin hakimiyetini aldığını görüyoruz. İşte tam olarak bahsettiğim şey, beyazların beyaz filini değiştirmek istiyor burada Fabian Baenziger ve diyor ki fil E6 gel değişelim. Vahap da fil A4 ile beraber o fili şimdilik vermek istememiş ve beyazların şimdi bir isteği doğdu. Çünkü bu yapıda bir sıkıntı var. O sıkıntı da beyazların öncelikle D4 sürmesi, fili istemesi, ardından da D5 ile beraber çatal atacak olması. Buradan kaçınması lazım siyahların ve Baenziger burada fil A7 ile beraber bu fikirlerden kaçmış. Vahap yine de D4'te merkeze almak istiyor. E çarpı D4, C çarpı D4'ten sonra yine D5 isteği var. Fakat o D5 isteğine rakip D5 sürerek karşılık veriyor. E5 hamlesinden sonra da Baenziger'in burada atını E4 karesine yerleştirdiğini görüyoruz. Vahap hemen at C3 ile beraber o E4'teki ata bakarak devam ediyor. Geliştirerek de devam ediyor aynı zamanda konumunu ve siyahların buradaki hamlesi at E7. At E7'den sonra aslında durum şu. Eğer yani E4'ün alınabildiğini düşünüyorsanız haklısınız. Yani at çarpı E4, D çarpı E4 ve kale E4'ten sonra biz beyazlar olarak bir piyon öne geçiyoruz ama siyahların bazı kompansasyonları var burada. Mesela C5 hamlesi gibi D4 karesine bakışlar ve ya tamam bir piyon daha alalım ne olacak dediğimiz zaman vezir çarpı D1, fil çarpı D1 ve hem fil çarpı C5 hem fil D5 gibi hamlelerle beraber aslında siyahlar Vezir kanadının, beyazların vezir kanadının da gelişmemişliğiyle birlikte biraz daha oynanabilir, daha rahat bir konum elde ediyor. Tabii ki beyazların fazladan bir piyonu var ama yeterli kompansasyon var. Bilgisayar hafif üstünlükler veriyor burada beyaza. Yani bir piyon kadar üstünlük vermiyor, onu söylemem lazım. Vahap burada at çarpı E4'te devam etmiyor yoluna. Diyor ki bu atı sen kaldıracaksın diyor rakibine ve fil C2 oynuyor. Fil C2 ile beraber şimdi işte o E4 baskıları daha da fazla arttı ve at çarpı C3, B çarpı C3 hamleleri geliyor artık. Fil F5, o fili sürekli değiştirmek isteyen bir Baenziger görüyoruz tahtada. Fakat Vahap kale B1 ile devam ediyor. Tempo kaybetmek istemiyor. Yarı açık bir hat olan B hattına hemen kalesini geldi ve kale B7 istekleri var. Buna karşılık siyahların vezir D7 oynadığını ve kale bağlantısını sağladığını görüyoruz. Şimdi tahtaya baktığımızda kale çarpı B7 mantıklı gözüküyor gibi. Bilgisayarın da önerilerinden bir tanesi bu ama Vahap böyle oynamamış. Kale çarpı B7 oynansaydı eğer muhtemelen Vahap'ın hesabı şu yöndeydi. Fil çarpı C2, vezir çarpı C2 ve fil B6 ile beraber burada B7'deki kalemizin kafesleneceği bir yapı var. Tabii bu yapıyı bilgisayar nasıl kurtarıyor? Fil A3 oynatıyor. Buraya doğru bakışlar. Ardından da E6'larla beraber artık diyor ki ben hem E7'ye bakıyorum hem F8'e bakıyorum hem de tahtayı açıyorum. Şah kanadı hücumlarına da bir anda yönelebilirim diyor. Tabii ki bilgisayara <laughs> güvenmek lazım. Haklı olduğunu söylemek lazım ama Vahap diyor ki burada ben direkt fil A3 oynuyorum. Kale çarpı B7 şimdi almayacağım ve şimdiden E7'ye doğru bir bakış attım. Şimdi istekler şunlar tabii, yani vezir hem E7'yi hem de F5'i aynı anda tutamaz. Buraya bir önlem alınması lazım. Buraya alınan önlem de burada C5 hamlesi olmuş. C5'in ardından Vahap D çarpı C5 yerine öncelikle fil çarpı F5 alıyor. Fil çarpı F5, at çarpı F5'ten sonra da şimdi D çarpı C5 hamlesi geliyor. Filler değişildi ve beyazlar bir piyon öne geçti ama o eski piyon yapımızdan eser yok gibi. Yani bu piyonların hepsi zayıf gözüküyor. Özellikle tamam belki E5 piyonu biraz daha savunmalı ama C5 ve C3 piyonları savunmaya muhtaç piyonlar olacak ki siyahlar hemen kale F C8 ile beraber diyor ki ver C5'teki piyonu, ben piyon verdim, piyon alacağım. Tamam, yani piyonlarla alakalı bazı dertler var, işte C3 zayıf kalacak ileride, D5 ileride siyahlarda zayıf kalacak. Belki bunların üzerine oyun oynanabilir ama asıl oyun daha da ileride C5 piyonunda patlak veriyor. Çünkü Vahap diyor ki sen C5'i alamazsın. At D4. At D4'ten sonra siyahlar C5'i almamış. Ama öncelikle şuna bakalım. Yani at çarpı D4 almak ister misiniz siz? At çarpı D4, C çarpı D4'ten sonra mis gibi piyon yapısı. Siyah bir tane de piyon verdi. Yani beyazların bu konumu alması için bir tane piyon vermek mantıklı değil. Bu yüzden Başka bir hamle yapmak lazım. Kale FC8 oynamıştık. Fil çarpı C5 alalım o zaman. Ama fil çarpı C5, fil çarpı C5, kale çarpı C5'ten sonra burada vezir G4 hamlesi var. Vezir G4 ile beraber şimdi işte şu açmaz değerlendiriliyor. F5'teki at sıkıntılara giriyor ve burada oynanabilecek hamle G6. Ona da beyazların E6 sürüşü var. Ver veziri, ver F7'yi, G6 zayıflıyor, F5 isteniyor. Birçok hamle birden isteniyor. Burada siyahlar adına açıkçası iyi bir hamle tahtada yoktu. Bu yüzden at D4'ten sonra at E7 oynamaya karar veriyor burada Baenziger ve at E7'nin ardından da burada Vahap artık şah kanadı hücumuna başlıyor. E6. Dikkat ederseniz vermiş olduğu piyonu henüz C5'ten alamayan siyahlar E6 hamlesiyle karşı karşıya ve bu taşlar şah kanadına pek de yardımcı olmuyor tahmin edebileceğiniz gibi. Şah G8'de birazcık yalnız gözüküyor. E6 ile beraber adeta E1'deki kalede tahtayı ortadan ikiye bölecek. F çarpı E6 almaktan başka yolumuz yok. Çünkü E çarpı F7 iyice olayı daha da zayıf bir noktaya götürecek. Çünkü özellikle filin ve kalenin de buradaki bakışlarının E7'de birleştiğini unutmamak lazım. F çarpı E6 alınınca E6'yı almayı düşünebilirsiniz. Yanlış bir hamle değil ama Vahap vezir G4 oynuyor. Diyor ki E6 zaten benim. Ben hangi taşta alacağıma karar vereceğim diyor aslında. Şimdi yine belki şunu düşüneceksiniz. Ya ben fil çarpı C5 alamıyor muyum artık? Bir tane piyon vermiştik. Onu geri alalım. Alamıyoruz arkadaşlar. Fil çarpı C5, fil çarpı C5, kale çarpı C5'ten sonra at E6 var. Ver bir taraftan G7'den matı. Ver bir taraftan C5'ten kaleyi diyecek ve buna da tabii ki bir çözüm yok. Bu yüzden vezir G4'ten sonra siyahlar E6'yı da savunamıyor. At C6 oynamakta karar kılmış. At C6'nın ardından da burada hangi taşla E6 piyonunu almak lazım? Sizler tercihinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ben Vahap'ın hamlesiyle ve bilgisayarın da en doğru hamlesiyle yoluma devam edeyim. Kale çarpı E6 alınmış burada. Kale de oyuna dahil oluyor ve çok da güzel bir yerden dahil oluyor söylemek lazım. Ne yapmış Baenziger burada? At D8 oynamış. At D8 ile beraber hemen diyor ki ben o E6'daki kaleyi geri püskürtmek istiyorum. Aslında burada amaç vezirleri de değişmek olacak. Çünkü şah kanadı hücumu yiyorsanız ve açıkçası G8'deki şahınız varken böyle taşlarınız varsa vezirleri değişmek istersiniz. Bu doğru bir plan. Fakat burada Vahap basit bir şekilde kale D6 ile yoluna devam etmiş. Kale D6 yerine enteresan bir fikir daha varmış burada. Kale B7. Kale B7 bir kale fedası ama at çarpı B7'den sonra C6 var ve C6 artık tahtaya böyle nasıl diyelim, tahtayı böyle yok eden hamlelerden bir tanesi. Çünkü fil de bir anda oyuna katılacak. Diğer tarafta baktığımızda kale E7, vezir G7 istekleri olacak ve burada Yani çatal attığını söylemiyorum bile. Hani ben matlara yoğunlaştım. Çatalı zaten attık. Kale çarpı C6 en doğru tercihmiş siyahlar adına. Bir diğer taraftan tamam, bu kaleyi böyle alamaz mıyız? Vezirle alamaz mıyız? Ona zaten sıkıntı var. Çünkü kale E8'e girecek. Vezir F5'e girecek. Oralarda pek oynanacak durumda değil. Özellikle şu taşların şaha yardımcı olmaması bir ihanet denebilir belki bu anlamda. At D8'den sonra Vahap burada kale D6 oynamış. İlk pozisyonda söylemiştim. Kale D6'nın ardından da hemen vezirler kırışılıyor. Sonuçta mat hücumu yiyordum ve vezir olmadan mat hücumları daha kuvvetsiz kalacak ama burada siyah taşların bir sıkıntısı var. Yani şimdi bu taşı oynayamıyorum. B7'yi tutmam lazım. D5'i bir yandan tutmam gerekecek. Bu kaleler ne yapacak? C5'i alamıyor muyum arkadaşlar? Alamıyorum. Neden alamıyorum? Fil çarpı C5'e bu sefer kale çarpı D8 var. Kale D8'e kale D8, fil çarpı C5'ten sonra kaleye iki alet konum. Piyonlarımız güzel, aletlerimizin yerleşimi güzel ve oyun daha da basit bir tekniğe dönecek. Bu yüzden H çarpı G4'ten sonra fil B8 oynamaya karar veriyor Benziger. Bu doğru bir seçenek bilgisayara göre ama tahtaya baktığımızda bir uluslararası usta 26. hamlede nasıl böyle bir konumda kalır? Bir Chess 960 konumu gibi yani Vahap burada açıkçası çok büyük tahtada bir üstünlük sağlıyor diyebiliriz. Bu materyal olarak değil, bu sadece taşların konumu olarak baktığımız zaman anlıyoruz. Tabi materyal olarak değil dedim, bir tane piyon da fazla Vahap. Bunlar konuşulduğunda şimdi kale çarpı D5 almış Vahap ve iki piyon üstünlüğünü eline geçiriyor. Artık dediğim gibi ya şu taşların hareket etmesi lazım ama taşları hareket ettiremiyoruz. Kale atı tutmak zorunda, at piyonu tutmak zorunda. Bu fili ve bu kaleyi oyuna katmam için bu taşlar keşke oynayabilseydi diyorum. Ama siyahlar da diyor ki kale A6 oynadım kardeşim. Oh be, en azından kaleyi bir yerden 6. yataydan oyuna girelim. Bunlar böyle kutu gibi kalsa da diyor. Fakat bu kale A6 hamlesi siyahların yaptığı son hamle oluyor. Çünkü hamle 28, Vahap'ta sıra ve Vahap'ın hamlesi burada at F5. At F5'i tahtada gören Baenziger burada oyunu terk ediyor ve Vahap'a galibiyet yazılmasına sebep oluyor bu terk hamlesi de. At F5'ten sonra tabii ki neden terk edildiğine bakacağız ama siz bu videoyu izlerken, ben bu videoyu paylaştığımda Vahap şu anda birinci masada 3'te 3 giderken 4. puanı için Anton Korobov'la oynuyor. Yani Avrupa Şampiyonası'nda liderlerden bir tanesi Vahap. Bakalım neler olacak turnuvanın ilerisinde. Oyuncularımızın en üst sırada bitirmesini, en üst sıralarda bitirmesini istiyorum tabii ki. O yüzden bu turnuvadan oyunları paylaşmaya devam edeceğim ve daha fazla içerik için tabii ki beğen tuşuna basmayı unutmayın diyeyim. At F5'ten sonra neler olacak bakalım. Şimdi at F5'ten sonra ne yapmak istiyor beyazlar? At E7, ver şahı ver kaleyi. Yani çok basit bir istek. Yani bir ustaya karşı yani kale çatalı istendi. Terk mi etmemiz lazım? Mesele taşlar kıpırdamıyor arkadaşlar. Atı oynatamıyorum, B7 boşta kalıyor. Kaleyi oynatamıyorum, D8 boşta kalıyor. Şimdi at E7 bir şekilde tutabilmem lazım. Kale E6 ile beraber tutuluyor bu istek.
At E7'yi tuttu ama buna da şimdi kale D7 hamlesi vardı. Ve kale D7 hamlesinden sonra bir taraftan burası bakıldı. Bir taraftan yine at E7 istendi ve diğer taraftan da açıkçası siyah taşların ne oynayacağını merak eder bir vaziyetteyim. Burada pek oynanacak bir hamle yok gibi tahtada. Aslında öneri şu olabilir belki. Fil E5 önerisi var. G7'yi tutulabilir mi? G7'yi tutuyorum ama at E7'den çatal yiyorum. Materyal geri düşüyorum. Peki at C6 oynayayım. Ne yapalım yani? Bari çatalı tutalım. Kaleyi tahtada tutmaya çalışalım. Bu kadar hani ölüp bitmedik ya, materyal geriye düşmektense böyle oynayalım ama şimdi kaleyi vermedik diye başka materyaller geriye düşüyoruz. Çünkü öncelikle G7 alınıyor. Diğer taraftan da bir de B7 alınıyor ve tahtayı saydığım zaman beyaz taşların aktifliğin yanında tam 4 piyon öne geçtiğini görüyoruz. Bu yüzden oyunu terk etmiş Fabian Baenziger. Tabii neden bu kaleyle aldığıma bakacak olursak da aslında o da ufak bir numara. Kale B B7 aldığımız zaman bir anda siyahların mat ettiğini görebilirdik. Şöyle tabii ki usta oyuncular için özellikle klasik tempoda, hadi Bullet'ta falan belki yenebilir böyle şeyler ama özellikle klasik tempoda böyle bir hatanın yapılmayacağını söylemem lazım. Yine de dikkat edilmesi lazım. Ben konumu oyun sonunda bitireyim. Açıkçası siyahın şu taşlarının fotoğrafıyla size veda etmek isterim diyeyim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda muhakkak görüşelim. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.